Yeryüzünde bulunan tanrılar, olağanüstü güçler ve kutsal ruhlar. Gökyüzünü bitirmiştik bir önceki videoda. Yeryüzünde, Türk halk kültüründe yeryüzünde bulunan tanrılar, olağanüstü güçler veya kutsal ruhlar olarak karşımıza Umay, çocuğun eşi, Albastı, Karabasan, Karakoncolos, Karakura, Erkebit, Hırtık, Murtık, Demir Kıynak, Sarı Kız, Kul, Çarşamba Karısı, Al Karısı gibi, Yol Azdıran, Şubat Karısı, Kapos, Mayısa, Arap, Hızır, çok var ihtiyaç, ağaç ruhu, su ruhu, dağ ruhu gibi bayağı şeyler vardır. Şimdi birincisi halk kültüründe Umay. Umay, ataerkil dönemde yaratıcı tanrı olan Umay, anaerkil dönemde yaratıcı tanrı olan Umay, ataerkil gök tanrılı dönemde ikincil konuma düşerek çocukları ve kadınları koruyan kutsal bir ruh haline dönüşür. Umay tanrıça inancı ile ilgili su, ağaç, ateş, ayı, mağara kültleri, kültleri eril unsurlar alınarak pek çok dişil yönleri belirsiz hale gelir. İslamiyet'le birlikte koruyucu ruh özelliğini de kaybederek bir yönüyle çocuğun eş veya sonu ile ilgili halk inançları ve Hazreti Fatma kültürüyle birleşerek, ana var ya hani Hazreti Fatma anne mis, birleşerek İslamileşir. Benim elim değil Umay anamın eli, benim elim değil Fatma ananın sabır, sadakat, bereket ve şifa tılsımı. İşte böyle bir e, motife dönüştü. Şamanist Hakas Türklerinde Umay kültü aynen devam etmektedir. Dar anlamıyla rahim ya da çocuğun eşi olarak Kaşgarlı Mahmud tarafından da kullanılmıştır. Umay e, ibaresi Umay'a tapan kişinin çocuk sahibi olacağı düşünülür. E, gök tanrı dininde de aldığı çocuk ve hamile kadınları koruyucu ruh halinin İslamiyet'in kabulüyle birlikte ortadan kalkarak e, Divan-ı Lügat-ı Türk'te Umay kelimesinin dar anlamıyla bir de rahim ya da daha yaygın olarak doğum yaptıktan sonra kadının rahminden çıkan bir şey olan ve rahimdeki çocuğun eşi veya son son e, denilen plasenta olarak Kaşgarlı Mahmud tarafından kullanıldığı da görülebilir. E, böyle bir kullanımı vardır. Geldik halk kültüründe çocuğun eşi yani son Umay da denilir. Bu ne demek? Türk kültüründe doğumda bebekle birlikte gelen plasentaya geçmişte Umay da denildiği gibi bakın. Son veya eş adı verilir. Türkiye Türklerinde olduğu gibi başta Kazak, Kırgızlar olmak üzere Türk dünyasının hemen her topluluğunda arkadaşlar bebeğin eşine veya sonuna saygı gösterilip e, rastgele yere atılmaz. Hani bu bağ var ya, tam tersine bebeğin eşi saygıyla gömülür. Hatta bazı yerlerde kötü ruhlardan da tesirlerden de arındırmak için gömülmeden önce tütsülenir. Bebeğin eşi gömülürken dindar olması isteniyorsa cami avlusuna, okusun, yüksek tahsil yapsın isteniyorsa mesela bir okul bahçesine, evine bağlı olsun diye evinin eşiğinin altı gibi yerler seçilebilir.
Yani bunu da unutmayın, Türkiye Türklerinde, Kazak ve Kırgızlarda bebeğin eşine veya sonuna saygı gösterilir. Halen birçok kültürde de e, Anadolu dahil birçok kültürde de halen yer almakta. Halk kültüründe albastı. Bu çok meşhur. Bu çok fazla var. Türk dünyasının her yerinde var. Albastı adı, e, bu kötü ruhlu albastı adlı bir kötü ruh var. E, bununla ilgili e, inanış, uygulamalar günümüz Türkiye'sinde de halk kültürümüzde de son derece canlı ve güçlü bir biçimde devam ediyor, yaşıyor. Adının çeşitlenmelerinde al kelimesi bulunan ve inanışlarda hep al renk ile ilişkileri belirtilen bu varlık Türk dünyasının her yerinde ve Türk kültür ekolojisine mensup Ermeni, Gürcü, Fars, Tacik, yani bunlar da bizden etkilenen diğer daireler değil mi? Biraz daha geniş bir daire. Bunlarda da görülür. Albastı genellikle sarışın ve uzun boylu bir kadın olarak tasavvur edilmekle birlikte farklı görünüşlerde de görülebiliyormuş. Böyle inanışlar da var. Bunlar arasında insan hayvan karışımı bir görünümü var. Uzun boylu, uzun parmaklı, dağınık saçlı, yağlı vücutlu, el ve ayakları küçük, dişlek, bazen zenci surat, suratlı, e, memelerini masallardaki devler gibi omuzlarından geriye atabilen böyle e, pis bir tipi var bunun. Tepesinde gözü olan, al gömlekken bir yaratık olarak da tanımlanabiliyor. Halk arasında ağıl, samanlık, viranelik, su kıyısı, e, kuyu, böyle dip köşe yerler, kuyu, e, virane, meskun yerlerde, e, çeşme, su kaynakları al karısının e, eğleştiği, oynadığı, saklandığı yerlerdir. Buraya besmele ile girilir. Halk inanışı desturla e, yanaşılması gerekilmekte. Al karısının özellikle bir de yeni doğum yapmış ve kırklanmamış, daha kırkı çıkmamış kadınlara musallat olduğu söylenir. Kendisi ve çocuklarını beslemek için onların ne yapar? Çocuklarının ciğerlerini sökerek öldürdüğüne inanılır. Böyle yeni doğan kadınların çocuğunu. Bu nedenle lohusa kadınların yeni doğmuş çocukların korunması için lohusa kadına gelincik veya meyan kökü şerbeti e, çocukların korunması için de e, gibi e, daha doğrusu böyle kırmızı renkli içecekler verilir. Hatta kadının başına böyle kırmızı şeyler bağlanır, kurdeleler, kırmızı atlas kaplanmış yorgan örtme var, başına kırmızı renkli şal. Ondan sonra lohusa kadını yalnız bırakmama, odasına mutlaka demir bırakma, bıçak bırakma var. Geleneğe göre bir de al karısı erkeğin bulunduğu yere giremez. Al karısının lohusa kadına basarak eziyet etmeye başladığına hükmedildiği zaman silah atma hastanın korunacağına inanılır. Mesela halen e, İç Anadolu'da, Karadeniz'de, Doğu'da, Güneydoğu'da böyle inanışlar var mesela. Erkek kapının hemen dışında bekler, doğum olur, silah alırlar, e, havaya birkaç el ateş edilir. Bunu da bu kadar <clears throat> bırakalım. E, memoratlarda da efsanelerde de çok fazla yaygındır. Halk kültüründe al bastı, al karısı. Burada bırakalım arkadaşlar, bir sonraki videoya buradan devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle.